Yayınıma hoş geldiniz. 4 D'li işçiler, her zaman söylüyorum, taşerondan kadroya geçen bu işçilerin hakları teslim edilmelidir. Birçok kamu kurumunda, bakanlıklarda ve benzeri birçok kurumda çalışan, alın teri döken bu kardeşlerimizin sosyal hakları ve benzeri birçok kazanımları artık tam anlamıyla teslim edilmelidir. Bir kuruma bakıyoruz, belli sosyal haklarda çok iyi. Başka bir kuruma bakıyoruz, diğer sosyal haklarda çok iyi. Ama şu husus var ki ücretlerde bir dengesizlik var. Kurum kurum aynı statüde çalışan bu işçilerimizin fiyat yani maaş ücretleri arasında uçurum var. Belli yüzde zammıyla asgari ücret üzerinden belli bir kazanım elde eden işçiler kendileri kadroya geçtikten sonra asgari ücrette yaşanan fahiş zamlardan dolayı diyorlar ki biz farklarımızdan dolayı zarardayız. Her ne kadar tediye ve ikramiyeler yoluyla bunları telafi ediyorsunuz gibi sesler gelse de bu sözler 4 D'li işçilerin kalbini kırıyor. Demem odur ki her anlamda bu işçilerimiz için 2 kuruş şuradan koparalım, 3 kuruş şuradan koparalım, şu yol ücretini, şu yemek ücretini, şunu yapalım. Değerli izleyenlerim, dünyanın belki de en demokratik ülkelerinden biriyiz. Batı'yı veya başka ülkeleri izlemeyenler ve olaylara at gözlüğüyle bakan bazı, tabii ki kendini aydın sanan bazı kesimler, Türkiye'yi demokratik, özellikle demokratik durumda eleştiriyorlar. Nedeni şu, ön yargıları var, ideolojik bakıyorlar. Ama gerçekten Türkiye'de işçiler ve herkes seslerini duyurabiliyor, ifade edebiliyor. Ben de diyorum ki 4 D'li işçiler Sayın Cumhurbaşkanımızdan tam kadroya geçiş için de talepte bulunabilirler. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız taşerondan tam kadroya geçişte bunu sağlamış bir lider. Bizler de bu konuda durumu bu şekilde daha kısa yoldan, yani şu hakkı alalım, bu hakkı alalım, şöyle olsun, böyle olsun, bunlar çok büyük bir zaman kaybı. Tek elden. Nasıl 4B'liler tam kadroya geçti? Yani değil mi? 4B'lilerin tam kadroya bir dilekçeyle geçtiğini unutmayalım. Aynı şeyi 4D işçilerin de kurumlarına bu dilekçeyi vererek kanun geçtikten sonra, kadro kanunu yasalaştıktan sonra dilekçeyi verecekleri tarihlerde ilan edilir, verirler ve tam kadroya geçerler.
Birçok bakanlıkta bakıyorum, bu haklarını, bu taleplerini bekleyenler var. İşte ben en sağlıklı, bu konuda en hızlı çözümü burada görüyorum tam kadroda. Bunu sağlamak hiç de zor değil. Gelin işçilerimizi bin bir türlü hakları, telaşesi, şunu bunu katmadan tam kadroya alıp diğer çalıştığı eşdeğer kadrodaki arkadaşlarıyla aynı seviyede bir konuma getirelim ekonomik ve sosyal haklar yönünden. Bunun için çok geç değil. 2021 yılı inşallah bu dönem için çok önemli ve hayırlı olur. Beklentimiz bu. Hepinizin sesi olmaya devam edeceğim. Gelişmeler oldukça değineceğim ama kurum ve kuruluşlarla yaptığımız görüşmelerde tam kadro yolunda olmanız yönündeki ağırlıklı fikrimizi artık belirteceğiz. Çünkü diyorum ki %4'lük zamdan sonra elde edilen %6'lık, %5'lik zam yeterli değil işçimiz için. Ben STK yani sendikal gözle baktığımda bunun uğraşılması yerine kısa vadede tam kadroya geçiş durumunun istenmesinin yararlı olduğunu düşünüyorum. Seneler geçiyor ama haklar tabii ki milim milim çok artmıyor. Ama tam kadroya geçiş için kısa vadede bu sağlanırsa bütün haklar elde edilmiş olacak. Bunun için en sağlıklı çözüm 4D işçiye tam kadro. Güzel bir talep aslında. Bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.